Herkese selamlar, yeni bir video hoş geldiniz. Ben İbrahim Düşmez, bilmeyenler için. Kanalda şu sıralar teknoloji videoları çekiyorum. Bu videoya dair de hiçbir metin hazırlamadık. Ya benden ne istiyorsunuz? Aslında temel olarak şundan geçiyor. İlk başta bir 5 tane vlog paylaşmıştım kanalda. Daha sonrasında da hani teknolojik ürünleri çok seviyorum ve bunlarla alakalı yorumlarımı paylaştım. Bunlar izlenmeye başladıktan sonra da dedim ki güzel. İnsanların kafasında çok soru olan işte S24 Ultra'ya geçme kısmı vardı iPhone'dan. O videoyu çektim ki çok izlendi. Daha sonrasında da bir hype'la beraber aldım Magic versiyon 3'ün kutu açılışı ve neden iade ediyorum videosunu çektim. Bu videodan sonra da zaten Honor Türkiye bana ulaştı. Direkt PR müdürü Kaan. Teşekkür ederim ulaştığı için de bu arada. O ulaştığında daha kanal 900 aboneydi. Şu anda da 1478 abone var. Şu anda anlık olarak videoyu çekerken. Ve dedim ki ilk başta tamam bittik yani. Hani çünkü hiç memnun kalmadığım bir cihazdı Magic versiyon 3 yani. Magic versiyon 3 spesifik olarak değil aslında. Katlanır telefonlar memnun kalmadığım bir dünyaydı. İnsanlar o kısımda birazcık Magic versiyon 3'ün eleştirisi ve katlanır telefon eleştirilerini karıştırmışlardı birazcık. Burada Magic versiyon 3 tarafında eleştirdiğim şey tam olarak şuydu. Teknoloji editörlerinin ya da bu telefonun incelemesini çekenlerin işte bize iPhone 16 Pro Max'ten daha kötü bir kamera olacağını söylememeleri, Hardware Plus söylüyor. Bana da atıfta bulunmuşlardı Hardware Plus ve o videoda söyledikleri hani katlanabilir telefonların hala geçiş için çok uygun olmadığını, çünkü spesifik olarak aslında tüketici kullanım amacı vermemeleri ki bu taraftaki objektiflikleri bence takdir edilesi bir şey. Şu an geldiğimiz noktada teknoloji videoları içerisinde. Hani benim gibi 1400 küsur aboneli bir kanal bile çıkıp bir şeyler söylemeye çalıştığı bir dünya ve artık insanların da 1400 abonem olmasına rağmen beni izlemeyi tercih etmeleri. Hani sektörün o kadar birazcık da <laughs> karışıklık olmasından kaynaklı bence. Magic versiyon 3 ile alakalı Honor Türkiye benimle iletişime geçtikten sonra dedim ki ama bittik yani, hani avukat falan salacaklar. Ben o sırada tabii tanıdıklarıma dedim hani bakın video böyle böyle yasal olarak yaptırım yapabilirler mi falan. Olmayacağını biliyorum çünkü ama Türkiye birazcık farklı bir ülke olduğu için Amerika ve Almanya'ya göre. Orada birazcık tutuşmuştum. Hiç tahmin etmediğim bir şeyle karşılaştım. İşte Honor Türkiye direkt ofise çağırdı. Videoyu çok beğendiklerini söyledi. Lansmana davet edildim. Orada zaten diğer teknoloji editörleriyle tanışma fırsatı buldum. Videodaki üslubum ve objektifliğim çok hoşuna gitmiş Honor Türkiye'nin zaten. O yüzden şu anda sınırsız bir destek var Honor Türkiye tarafından. Merak ettiğiniz bir cihaz varsa Honor'da da yazabilirsiniz bu arada. Gönderecekler yani, ne istersem inceleme kopyasına erişebiliyorum şu anda. Bu tarafta Honor Türkiye'nin 1000 abone olmama rağmen verdiği destek bence yadsınamaz iyi bir şey. Çünkü <laughs> ismini vermek istemediğim birkaç markayla iletişime geçmeye çalıştım bu tarafta. Markaların kapıları duvar şu anda. Ve ben Tamamen bir telefon kanalına dönmek istemiyorum arkadaşlar. Bakın ben eğlenceli bir adamım. Biz burada garip garip fikirler uçuşturuyoruz havada. Siz de benden nasıl bir içerik istiyorsunuz bilmiyorum. Bu videoyu çekme amacım da bu zaten. Hani benden ne istiyorsunuz? Hani nasıl bir içerik yapmamı istiyorsunuz? Bizim aklımızda bir takım fikirler var. Hatta şimdi dönüp şuradan okuyacağım. İşte DJI Neo var şu anda. Dolapta duruyor, daha kutu açılışını bile yapmadım. Burada çok özel bir video fikrim var, bunu o yüzden söyleyemiyorum. Ya 1000 abone özel videosu çekeceğim ama kanal zaten 2000 olacak sanırım. 1000 abone özel için de şimdiye kadar paylaştığım tüm videoların arka planlarını size aktarmak istiyoruz. Kamera arkasını ve çok eğlenceli bir video olacak. Çünkü kamera arkasında görmediğiniz kısımlar aslında bayağı eğlenceli geçiyor. Manyak bir arkadaşım var Ege diye. Apple'da Siri'yi çok fazla kullanıyor günlük rutinler oluşturmak için. Onunla beraber bir rutinler videosu çekmek istiyorum. Yine arkadaşlarımın telefonlarına konarak S24 ile 15 Pro'yu belki karşılaştırabilirim. S24 kullanan bir arkadaşım var ama bir de şu var, Magic 7 Pro ile iPhone 16 Pro Max karşılaştırması. Hani sadece telefon karşılaştıran bir kanal olmak istemiyorum. O yüzden merak ettiğiniz ya da önerileriniz varsa hani ne tarz içerikler yapmamı istiyorsanız. Çünkü ben diğer kanalların aksine örneğin Magic 7 Pro'nun incelemesinden önce size bir topluluk paylaşımı yaptım. Ve dedim ki hani incelemede ne görmek istiyorsunuz? Çünkü dümdüz ben telefonda anlatabilirdim, kaydırabilirdim, gezebilirdim ama sıradan içerikler yapmak istemiyorum. Zaten videolarda da görüyorsunuz hani her videoda yeni bir şey deniyoruz biz. Hatta neler denediğimizi de şöyle sayayım ben direkt içeriklerden başlayarak. Şimdi bu Xbox Elite Controller videosu, Nintendo Switch videosu, Samsung kullanıcı deneyimi videosu, bunların hepsini böyle tek oturuşta çektiğim şeylerdi. Sesleri direkt iPhone 15 Pro ile alıyorduk bu dönemde. Svartpilen 801 satın aldığım videosunu da 15 Pro ile çektik sinematikte. Sesi 13 mini'den almıştık. Daha sonrasında Magic versiyon 3 kutu açılışında prodüksiyonu bir üst seviyeye çıkartarak ekstradan bir tepe kamerası yerleştirdik. Güzel oldu bence. İyi bir çekim aldık orada da. S24 Ultra ve 15 Pro kullandım çekimde. Katlanır telefon kimler almamalı videosunda da yine 15 Pro'yu kullanıyordum. Bu videoların arasında da şöyle şeyler vardı. Şu an HyperX'in bu gördüğünüz mikrofonunu bazı videolarda denedim. Bazılarında da 15 Pro'nun ses dosyası üzerinde birazcık oynadık. Çünkü o da şu an çok yankılı olduğu için ne kadar kaliteli bir mikrofon kullanırsak kullanalım o yankı sürekli bozuyor. Ve şu an video yetiştirmeye çalıştığım için de yankıyı önlemek için gerekli aparatların satın alımını gerçekleştiremedim hala. Mesela M4 Mac Mini videosu vardı. Ses rezalet, çok fazla oynamışız ses dosyasında. Dubai'de şirket kurup araba almak videosu. Bu 16 Pro Max ile çektiğim ilk video olabilir. O iPhone 16 satın alma rehberi devam ediyoruz. Samsung vs Apple'ı çektim. Ve kanalın <laughs> ivmesini değiştiren noktalardan bir tanesi DeepSeek nedir videosunda da şu an videoyu çektim. XS20'yi satın almış olduk ve bu videoda da zaten ekibe Alihan dahil olmuş oldu. Merhaba Alihan.
<laughs> Kameranın arkasında telefonla oynuyor şu an. Alihan da şu an video editlerini ve çekimlerde bana yardım eden kişi. Çok yetenekli, inanılmaz bir adam. Bak bak gülüyor orada. <laughs> Burada da işte kamerayı kurcalamaya başladık. O yüzden o videoda renkler birazcık garip. Çünkü ilk defa bir DSLR olarak geçen kamera kullanıyoruz. Profesyonel kamera. Sonra Nothing Phone 2A bizim deneysel olarak ilk intro deneyimimiz, bir de müzik ekleme deneyimimiz oldu. Alışılmışın dışında bir şey yapmak istiyorum. Zaten sektörde Mesut Çevik diye bir gerçek var teknoloji dünyasında. İşte Alp Gürsoy bence prodüksiyon kalitesi olarak Türkiye'nin ötesinde işler yapıyor. Amerika seviyesinde editler çıkartıyor. Ya fakat yani neden ben de olmayayım? Ya bu tarafta zaten hani benim tarzımın da birazcık değişen kısmı daha objektif ve daha konsantre bilgi üzerine odaklanmak istiyorum. Çünkü günün sonunda evet işte kimseyi de yargılamak için söylemiyorum bunu. Herkes güzel anlatıyor. Herkes telefonları eyvallah. Hani zaten birçoğuyla da tanıştım bu arada Honor'un etkinliğinde. Güzel sohbeti olan insanlar. Bu tarafta ben kanal olarak vermek istediğim şey şu. Daha konsantre bilgi. Çünkü siz işte işlemcinin gigahertz'iymiş, UTFS 2 nokta bilmem kaçmış. Arkadaşlar tamam eyvallah bunlar teknolojidir. Ama çoğunluk benim teknolojiyle içli dışlı olmayan arkadaşlarım telefon alırken buna bakmıyorlar. Ben birazcık daha o taraflarına odaklanmak istiyorum. O yüzden zaten Honor inceleme videosunda Instagram testi, WhatsApp görüntülü konuşma testi, kamera testine ağırlık vermemizin nedenleri o. Çünkü genel tüketici bunlara bakıyor ve daha sonrasında fiyata bakıyor. İşte pil ömrü gibi. Baktığımız zaman aslında çok konsantre şeylere ihtiyaçları var. Birinin çıkıp bu konsantre bilgiyi kısa sürede size anlatması gerektiğine inanıyorum. O yüzden zaten şimdi bir sonraki video Nothing'den sonra Honor Magic 7 Pro inceleme videosu çektik. Bu videoda da bence sesi çok iyi ayarladık. Introyu da bayağı uğraştık bu arada. Intro da çok güzel oldu. Tamamen içimize sinen bir işti. Zaten hani gelen etkileşim de 10 günde şu anda 7200 kaç izlenmiş şu anda anlık olarak? 7218. Yani daha 2 aydır teknoloji tırnak içerisinde videosu çekmeme rağmen bu kadar destek verici olmanız için ayrıca teşekkür ederim bu arada. Daha sonrasında 2 gün önce paylaştığımız işte Magic 7 Pro ile S24 Ultra karşılaştırması vardı. Bunun nedeni aslında fiyatlarının yakın olmasıydı. S25 Ultra ile de karşılaştırabilirdim ama telefon elimde değil. Kanalın büyümesi gerekiyor markaların telefon göndermesi için. Ve bu Magic 7 Pro vs Samsung videosunda da biz totalde 3 gün ve 30 saat harcadık videoya. Bakın abartmıyorum. Cumartesi günü girdik öğlen 1'de, gece 1'de çıktık. Pazar günü öğlen 1'de girdik ofise. Zaten gece 1'de videoyu bitirdik. 2, 2.30 gibi de yayınladık. Bu kadar yüksek prodüksiyonlu bir iş aşırı yoruyor. Ben son 2 gündür yatıyorum sadece evde. Çok yorucu bir şey. Bunun nedeni zaten hani daha tecrübesiz olmamız ve geliştirmemiz ki siz de zaten görüyorsunuz videolarda. O videonun müziğinin birazcık yüksek desibelde kalmasının nedeni artık gece 12-1 oldu. Biz zaten cuma günü de bunun senaryosuyla çok uğraştık. Bir takım ufak tefek aksaklıklar da yaşadık zaten.
İşte çekimde bir güncelleme geldi telefona, inceleme kopyası olduğu için bizim test ettiğimiz fotoğraflar silindi. Sonra biz onları tekrar test yapmamız gerekti falan, böyle bir takım aksaklıklar oldu. Hani hepsini bir bütün olarak değerlendirdiğimiz zaman bu karşılaştırma videosu için de ben paylaşımda bulundum. Yanlış hatırlamıyorsam. Hani o yüzden siz ne istiyorsanız ben ona göre bir içerik çıkarmak istiyorum. İşte tahtada var. Tab S10 Ultra kimler almamalı diye bir video çekeceğiz elimden geldiğince. Ama bu tarafta sizin aslında benden ne istediğiniz daha önemli. Ne tarz bir içerik istiyorsunuz? Çünkü ben samimi söylüyorum, ben telefon inceleme kanalı olmak istemiyorum arkadaşlar. Ben eğlenceli bir adamım. Ben diyorum ki teknoloji atarlanan adam gibi telefon falan, çakma telefon kıralım. Hani öyle daha farklı, daha eğlenceli videolar çekelim istiyorum. Kanal garip bir şekilde 2 aydır yukarı ivmeyle gidiyor. Ortalama herhalde 20 abone falan geliyor şu an günde. Hatta Magic 7 Pro videosundan 210 abone geldi. Teşekkür ederim bu arada. Hani abone olmaya değer gördüğünüz için, yorum atmaya değer gördüğünüz için ki bunlar çok önemli şeyler, çok değerliler de. Ayrıca katıl üyesi olan 3 kişi var. Bu arada katıl butonunu duyurusunu yapayım. O taraftan destek vermek isterseniz, özgür basının destekçisi olmak isterseniz, birazcık Fatih Altaylı gibi oldu ama. Çünkü bu taraftaki gelir modelimi markalarla işbirliği tanıtımlarından ziyade açacağım İngilizce kanalla beraber, fakat bunun duyurusunu yapmayacağım algoritma bozulmaması için, gelir modelimizi daha çok İngilizce ve global tarafa odaklayıp bu objektifliğimizi ve özgürlüğümüzü birazcık daha korumaya çalışmak istiyorum. İşte sponsorlu deyip de size sadece tutup da bakın bu telefonun kalemi var, aman ne kadar güzelmiş, 100x zoom yaptığı zaman ayı çekiyormuş falan diye videolar çekmek istemiyorum. Belki de buna evrilmek zorunda kalır kanal. Zannetmiyorum. Zaten eğer böyle bir kanal olursam bir gün abonelikten çıkın, dislike'ınızı basın ve gidin yani, hani bu kanalda durmayın. Çünkü bu kanal bu şekilde gitmesi için elimden gelen çabayı sarf ediyorum. Katıl tarafın sadece hani şey katıl yalvarmasına gibi dönmesi için değil de sadece hani duyurusu. Böyle bir şey var. İsterseniz dahil olabilirsiniz. Size herhangi bir faydası var mı? Hiç yok. Yani ne katıl özel videosu çekmeyi düşündüm. Belki kamera arkaları çekebiliriz ama bunlar da bir prodüksiyon. YouTube gelirleri açıldı. Bu da güzel bir şey benim için. Ve YouTube gelirlerinin ne kadar <laughs> düşük olduğunu da biz açıldıktan sonra gördük. Çünkü şu anda işte son videonun geliri 50 TL falan bu arada. O da vergiler kesintisiz, daha faturasını falan keseceğiz ilk defa. Daha para tam yatmadığı için onu da bilmiyorum. Ama eğleniyoruz. Yani sadece bu telefon inceleme kısmı artık beni baymaya başladı. Ne Samsung'cuyum, ne Apple'cıyım, ne Honor'cuyum, ne Xiaomi'ciyim. Umurumda değil hiçbiri. Hangisi fiyatına göre o dönemde bana en iyisini verebileceğini düşünüyorsam onu alırım.
iPhone 15 Pro almıştım. O dönem en iyisinin olduğuna karar vermiştim. Gayet doğru bir karardı. iPhone 15 Pro'dan sonra da S24 Ultra'nın bu sene en alınabilir cihaz olduğunu düşünmüştüm 2024 yılında. O yüzden onu aldım. Yani seneye de tutup iPhone 17 Pro Max daha iyi bir şey sunarsa ya da Magic 8 Pro daha iyisini sunarsa, örneğin benim dikkat ettiğim gibi anti-reflektif ışık, ekran, ışık değil, yansıma önleyici ekranı olsun, minimum parlaklık kısımları, Instagram uyumluluğu gibi şeyleri bir araya harmanlarlarsa bu sefer Magic 8 Pro alırım. Tabii fiyatına göre. Yani o yüzden bu tarafta çok da kasmayın arkadaşlar. Yani hani bilmiyorum, size kalmış bir şey. Yani özetleyecek olursak da destekleriniz için teşekkür ederim. Bu kadar. Yani yorumlarda da mutlaka yazın ne istediğinizi. Çünkü hiçbir fikrimiz yok. Sen farklı bir fikrin var mı ne istediklerine dair?
Hayır.
Yok, benim de yok yani. Hani nasıl bir içerik istiyorsunuz? Takip eden sizsiniz. Takip etmeye değer gören sizsiniz. O yüzden buna siz karar vereceksiniz. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Ben İbrahim Düşmez. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımdan hoşça kalın.